Herkese merhabalar. Bugün on dokuz Şubat Rohat Bey'in işlemleri için Beyoğlu V F S Global önündeyiz. Her şey sorunsuz ilerledi. Hallettik, çıktık. Neler söylemek istersiniz Rohat Bey?
Her şey çok güzel, sorunsuz geçti içeride. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. İnşallah vizenizin onayını alırız.
İnşallah vize onayına.
Herkese merhabalar. Bugün dokuz Mart. Rohat Bey geldi. Kendisi artık pasaportunu teslim almaya geldi. Çünkü pasaportunu, vizeyi çözdük biz Rohat'ın canlı canlı. Şimdi Rohat Bey'in vizeli pasaportunu canlı canlı çözerek kendisine teslim ediyorum. Evet Rohat Bey, var mı söylemek istediğiniz bir şeyler?
Çok teşekkür ederim. Tam tamına bir buçuk senelik pasaporta bir e, bu vizeyi aldınız.
Evet. Evet Rohat. Hatta sigorta geçmişin, e, pasaportunun süresi bir yıl üç ay kalmış.
Sizden başkası yapamaz. Yok. Hiçbir şekilde.
Askerlik durumun da galiba yakındı.
Evet, askerlik durumum iki sene tecilli şu anda.
Aynen. Ya bu pasaporta vize almak birazcık şey ister. Sen de demeyelim artık bu videoda.
Ben çok teşekkür ederim. Güven, e, güvendim. Komple siz takip ettiniz her şeyi. Çok teşekkür ederim.
Artık hakkında hayırlısı olsun Rohat.
Sağ olun.
Çözümler seni bekler.
Çözdüreceğiz. Hepsini çözdüreceğiz.
Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez, gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Bak şimdi sen buraya geldin ya, kızları görüp çok beğendin ya, gece gündüz hep eğlendin ya, hayallerle kendinden geçtin ya, biz de geldik gördük aldık ya, bu dershane çok bir çılgın ya, biz de burada hayaller kurduk ya, geri dönünce sınıfı da geçsek ya.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün on Mart iki bin yirmi dört Varşova Chopin'deyiz. Rohat Bey'i karşıladık. Rohat Bey Polonya'da şu anda. Rohat Bey, bize neden güvendiniz? Bir bilgi verir misiniz? Arkadaşlarımıza bir bilgilensin.
Yani tüm olayı titizlikle takip ettiler. Her şeyi bana önceden haber verdiniz.
Evet.
Ben güvendim. Sadece size bıraktım her şeyi. Bir senelik üç, bir senelik pasaportuma vize aldınız.
Bir sene üç ay pasaportun kalmıştı.
Evet.
Ona vize aldık. S G K girişinde yoktu. Her ne kadar bize Mercedes'te çalıştım da desen <laughs> S G K girişin yoktu.
Yok.
Onu çözdüremedin değil mi?
Evet, yok.
<laughs>
Evet abi, onu çözdüremedik. Geri kalan her şeyi çözdük.
Şimdi e, az önce arkadaşlarımız bir ekran görüntüsü gönderdi. Orada da gördük. E, Facebook. Facebook çok e, muazzam bir camia zaten. E, biliyoruz orada dönen muhabbetleri, garanti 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 olayları. Birisi yorum yazmış bir tane e, artık lavuk mu diyelim ne diyelim. Yazmış ki işte garanti vermiyorlar. E, garanti vermiyorlarsa yapamıyorlar diye. Garanti veren bir yere gidebilirsiniz. Oradan işlem yaptırabilirsiniz. Reddinizi de alıp bir şekilde bir güzel oturursunuz. Hiçbir şeyin garantisi yoktur. Biz konsolos değiliz. Konsolosluk numaralarını da e, Google'dan bakıp arayabilirsiniz. Oradan garantinizi alabilirsiniz. Onun dışında bizim fiyatlarımız sürekli değişkendir. Bunu da söyleyelim. Her ne kadar sabit tutmaya da çalışsak fiyatlarımız ister istemez değişiyor. Yeni anlaşmalar yapıyoruz. Farklı işlemler oluyor. Bu yüzden fiyatlarımız değişiyor. Yani bugün aldığınız bir domatesin, bir hıyarın yarınki fiyatı aynı olmuyor. Bugün işlem başlatanın yarın işlem başlatanla da fiyatı aynı olmuyor. Bunlar değişmek zorunda. Sabit kalamaz.
Bunun da bilgisini verelim. Herkesin hakkında hayırlısı olsun. Herkese bol şans.